Geçen bir profesör, yabancı profesör, tabii İngilizce anlatıyor da, diyor ki yediğiniz gıdalar diyor, bakın midenizden diyor kan vasıtasıyla bütün diyor uzuvlarınıza gider, sizin diyor şeyinizi değiştirir, ahlakınızı değiştirir, hareketinizi değiştirir, yaşam tarzınızı değiştirir. Ama diyor, ama diyor bunun yanında duyduklarınız vardır diyor. Bakın hakikatlar önce kulaktan girer. Tamam. Üstad da bu yerde diyor ki, ayeti kerimenin tefsiridir zaten bu. Sizin diyor gözleriniz ve kulaklarınız Cenab-ı Hak tarafından açıldı diyor. Açıldı. Gözün görüyor ama görme meselesi değil. Nasıl? Şimdi bir saray yaptınız, bir ev yaptınız, tamam mı? Tesisatları döşediniz. Tamam. İnternet hattından su şebekesine, elektrik tesisatından gaz teşkilatına kadar hepsini kurdunuz. Bu kurulum bir şey ifade eder mi? Açılmadıktan sonra ilgili gelecek, gazınızı açacak, elektriğinizi açacak, internetinizi bağlayacak, tamam mı? Suyunuzu açacak, sizin oradaki hayatiyetiniz, yani insan gibi yaşama vasıflarınızı o zaman ortaya koyabilirsiniz. Cenab-ı Hak dünyaya gönderdiği her bir insanın, bakın biyolojik olarak bütün tesisatları kurmuş. Tamam. Duyma, görme, düşünme, akıl, kalp, ruh. Üstad Hazretleri işte kalp, ruh, sır, kuvve-i gadabiye, kuvve-i efendim akliye, şeheviye, ondan sonra işte fikir, akıl, zihin, on tane böyle şeyler var. Bütün bunlar insanın vücudunda tesis edilmiş cihazatlar. Cihazatlar. Bunların her biriyle, her biriyle iman mührüyle bunları harekete geçirdiğiniz zaman, harekete ancak iman mührüyle geçer. Ahirete iman imzasıyla hareket olur, canlanır, faaliyete geçer. Efendim kılavuzu da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim talimi dersiyle de tamam onu nasıl kullanacağını, nasıl işleteceğini, tamam o sistemi nasıl kullanacağını bilirsin. Bunu yaptığın zaman zaten insanın mahiyeti ortaya çıkıyor. İnsanın mahiyeti ortaya çıkıyor. O zaman problem kendiliğinden azalıyor. Dışarıdan gelen batıl şeyler, yani fıtri olmayan şeyler seni fazla rahatsız etmiyor yani. Hemen bir engelle karşılaşılıyor. Tamam, engelle karşılaşıyor.